Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta ne oynuyoruz? Siraç.
Boynumuzu uzatma.
Boynumuz mu? Boyun uzar mı arkadaş ya?
Bak bu boyun.
Boynumuz boyun, boyun olduğu yerde bakayım. Aa, uzamıyor. Bakalım biz gerçekten uzatamadık ama oyunda oyunda bu uzatabileceğiz mi? Bakacağız, göreceğiz. İlk defa oynayacağız. Umarım eğlencelidir. Siraç buldu. Ben de oynamaya başlayacağım. Umarım zevklidir. Şimdi başlamadan önce like atmayı ve abone olmayı lütfen unutmuyoruz. Hemen başlıyoruz. Ah! Oğlum onlar ne? Lan oğlum onlar ne?
Bu adamların boynu uzun.
Bu.
Bizim de boynumuz uzuyor.
<laughs> Evet, saniye saniye sanki bizim bize bak yedi oldu, yedi nokta iki oldu, yedi nokta dört oldu. Yavaş yavaş uzuyor ve bizden çok çok uzun boylular da var. Bu demek ki yavaş yavaş gelişecek ve geliştikçe bir yerlere, şu yüksek yerlere mi çıkacağız artık tam bilmiyorum. Yavaş yavaş göreceğiz oyun. Oho, şunun boyuna bak. Ekrana sığmıyor. Şimdi ilk parkura geliyoruz. İlk parkur duvardan atlama diyor ve kazanırsak iki wins alacakmışız. iki wins alacağız. Win yani win sizden oluyor. Şimdi bu setlerde, merdiven gibi setlerde boyumuz geçecek ki öyle atlayabiliyoruz. Boyumuz mesela sarının üstüne geçerse R'ye basıp atlıyoruz ve bir üst kademeye geçiyoruz. Böylelikle en zirveye yavaş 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 geliyoruz. Şimdi boyumuz gayet uzun herhalde. Çok rahat böyle bu turuncuyu, sarıyı, yeşili geçmeye başladık. Ama ilerlerde gitgide yükseliyor. otuz beş oldu boyumuz. Ve bak ne güzel uzuyor lan.
Baba.
Evet.
Tamam da.
Ha.
Şimdi boynumuz hareket ediyor değil mi? Bak hareket ediyor.
Evet.
Niye o, niye orada böyle duruyor?
Kazık yutmuş gibi duruyoruz ama evet. Hayır, bir de benim merak ettiğim sıra şimdi bak boyumuz uzuyor, güzel güzel geçiyoruz. Bizim boynumuz veya boğazımız hasta olsa doktora gitsek doktor nasıl bakacak bize? <laughs> He? Boğazımızın bakması için bayağı bir uğraşması lazım.
Ee, sanırım saplama yazıyor ya burada.
Hı.
O beş yüz tane, beş yüz saplama gerek.
Aha bak.
beş yüz saplamayla anca yapar.
Kafamız yavaş yavaş çıkıyor. Bak kafamız yavaş yavaş çıkıyor. Uy, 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 uy. Evet. Evet, yavaş yavaş kamerayı bozmayalım. Evet. Şimdi yavaş yavaş çıkıyoruz. Bak güzel güzel çıktık.
Oo.
Mavi bayağı uzunmuş Siraç. Bu mavi bayağı bayağı uzunmuş. Şu mavi artık hadi hadi bir gayret, bir gayretle.
Hadi.
Hadi gayret. Hadi gayret. Ulan oğlum illa bunu geçmek lazım ya. Bu, bunu beklemek biraz sıkıntılı yani. Heh, heh. Şimdi kurtarır mı? Atladık. Evet, mora geçtik. Mora geçtik. Fazla da bir rengimiz kalmadı. Arada üç beş tane rengimiz kaldı. Onları da yavaş yavaş geçeceğiz.
Az kaldı, az kaldı. Şimdi moru da geçeceğiz. Acaba yukarıda ne var? Yukarıda, en yukarıda ne var arkadaşlar? Siz biliyorsanız şimdiden yazın. Merak etmeyelim. Şimdiden biz de bilmiş olalım. Şimdi boyumuz a gayrı. Ha, aa, zıplay. Aa, taktik buldum Siraç. Sen biliyor muydun bunu? Zıplayınca
Biliyordum ama gel gelişme diye sana söylemedim.
vatan haini gördünüz değil mi çocuklar? Aa, düşmanı uzakta aramayın oğlunuz. Bak biliyormuş, yarım saattir beni uğraştırıyor.
<laughs>
Şaka. Evet, Siraç'ın hainliğinden sonra şimdi tekrar bu moru geçmek taktiğiyle, evet moru da çok güzel geçtik. Pembeye geldik. Boyumuz da yetmiş santim mi artık yetmiş metre mi ne olduğunu tam bilmiyorum.
yetmiş bir saplama. Saplama.
Saplama ne oluyor, saplama ne oluyor bilmiyoruz.
Dolma kebap oluyor.
Evet, şimdi pembeyi geçelim artık değil mi? Yani en son kademe kalıyor artık. Pembeyi geçersek arkadaşlar buradan artık win'i alacağız. Çok gayret. Evet, kırmızıya da geldik. Bundan sonra son yere geldik.
Son yer.
Kırmızı. Herkes de burada mı? Herkes aşağıda mı? Bu okların anlamı aşağıda herhalde. Herkes benden aşağıda. Aa, bir kişi yukarıda. Bir tane ok vardı yukarıya doğru. Benim kafada yavaş yavaş en sona doğru yaklaşıyor. Ama bayağı da uzak.
Bak zürafayla aynı boya geldin.
Aa, zürafa var. Aa, gökdelen var. Karşıdaki mavi gökdelen bayağı şey. Şu da bizimkine benziyor ama bu bayağı bayağı yüksek. Baksana bizimkinden bir o kadar daha çıkmamız lazım.
Aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Acaba böyle şey yaparsak, havada böyle hem R'ye basarsak, ondan sonra bir daha R'ye basıp oraya çıkarsak on iki bin alırız.
O, o kadar da değil oğlum. O kadar da değil yani. Evet arkadaşlar, son artık son saniyeler, çok yakınız artık, çizgiye değiyor kafamız ama tam aşamadık. Açtığımız an en üstte artık win almaya çok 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 yakın olacağız. İnşallah oradaki sarı şeye artık herhalde orası da sarı win aldığımız yerde. Evet, bez.
Yeee, çıktı.
Ekmek mi o? Bebek yazıyor. Bebek. iki win aldık. Güzel. İyi güzel. Aa, Siraç boyumuz beş metreye düştü. Aa, demek ki kazanınca e, boyumuz sıfırlanıyor. Tamam, anladık. Boyumuzun tekrar yükselmesini bekleyeceğiz arkadaş.
Aa.
Yani bunu aslında Robux yatırırsan daha çabuk yapar ama şu, bu oyun için
Baba bak boynumuz ölç ölçme var. Neyse sonra bakarız.
evet, oraya da bakarız. Boynumuzu ölçme var. Metremiz var. Evet, yirmi saplama, on saplama.
Aa, toplar var.
Oyun havuzu. Siraç'ın en sevdiği, çok severdi küçükken top havuzu bayılırdı. Bu top da zürafa topuymuş. Bayağı da ağırmış. Amacın ne olduğunu anlamadık ama bunu buraya koymuşlar. Bu ev
Lan çatı havaya kalktı.
kafamız çarpar mı? Aa, kafamız çarpıyor. Girmiyor lan kapı. Bak yani bak. Aslında yine biraz gerçekçiliği yapmışlar.
Ah, girdik.
Kafamız çarptı. Ha, bizimki de öyle oluyor mu? Kaldırabilir miyiz şeyi, tavanı? Aha, kaldırdık.
Hayır.
O kadar kaslıyız ki tavanı kaldırıyoruz.
Kafamızda nasıl kas varsa baksana C yaptık.
C E bak. C E.
Hayır. Baya, boynumuz baya baya uzun olsa, şöyle elli altmış metre olsa acaba nasıl olacak merak ediyorum. İleride gelmeye çalışacağım. Unutmazsam eğer gelmeye çalışacağım. Şimdi diğer yerleri de keşfetmeye başlayalım. Daha oyunun sadece ilk yerine direkt bodoslama daldık. Orayı da bitirdik. Burayı oraya benzediği için burayı pek yapasım yok yani. Çünkü aynı sistem, yine yavaş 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 en üste varabilirsin. Belki üç beş wins farka win fazla verebilir. Bir havuz var.
Baba.
Havuz var. Bir dakika Sıraç, havuz var. Evet.
E şu binlik alsana, her yeri gezelim.
Girdim. O ne oldu lan?
Aa öldüm.
Niye öldü oğlum?
Aa dıptıs yaptı adam. Bak şu
Bence var ya, dur bir dakika, yanlışlıkla bir yere çarptık herhalde. Dur bakayım, yavaş yavaş gireyim. Hadi bana boy ver diyorlar ya, denizde boy vereceğim arkadaşlar. Yavaş yavaş boy veriyorum. O adamın boya bak, hiç boğulma. Aa, dem acaba boğuldum mu ki arkadaşlar ben demin? Belki de boğuldum. Bak şimdi şimdi bir şey olmuyor ama.
bir şey diyeceğim.
Bir şey olmuyor.
Çok iyi nefes tutar bu karakter. Neden iki saniyede öldü?
Evet arkadaşlar, oraya boyumuz kurtarmıyor. O denizi, havuzu kurtarmıyor. Şimdi o burada küçük bir parkur var. Onu halledelim şipşak. Ondan sonra oraya da bakacağız. Bir win veriyormuş. Kolaymış. Kolay bir parkur. Baba tek seferde yapar mı? Tabii ki yapar. on ikiymiş. Bu kurallara uyacağız.
Öldün.
Evet. Hayır lan, öldüm.
Kırmızı yere değdin de ölüyorsun.
Oha. Değmedim lan. Nasıl?
Değdin.
Ulan hile var. Yok, değmedim. Neyse, ikinci sefer geçeceğim bak şimdi Sıraç.
Değdin.
Eğer geçemezsem kendin geçersin lan. Tamam.
Tamam.
Tamam bak. Nasıl baba nasıl geçiyor? Sıfırda sıfır. Oha. on iki yapıyoruz. Tamam, on iki yapıyoruz. Bak on iki diyor. Artı on iki diyor. Biz de artı on iki yaptık.
Yavaşça geçti.
Yavaş yavaş gidiyorum. Yavaş. Bak yirmi sekiz diyormuş. otuz altı olsun abi. otuz altı fazla mal göz çıkarmaz. Bak.
Aa kafana değdi. Öldün öldün.
Bir şey olmaz bak. Bir şey olmaz. Lan küçül. Küçül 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 küçül. Aa, öldüm lan. Hayır. Ya Sıraç kafamı karıştırdın. Hadi sen yap. Tamam sen yap.
Tamam.
Tamam hadi git bakalım.
İlerle gideyim.
Tek de geçemeyeceksin senden az olsa.
Ben geçerim.
Nereye geçiyorsun lan sen?
Ben bu oyunun prosuyum.
Hadi lan. Şimdi çarparsın bak. Ortaya bodoslama çarparsın. Lap diye çarparsın. Çap diye, pot diye çarparsın.
Bak kırkla geçiyorum ben pro olduğum için.
Oo. Şimdi çarpacağım. Al şimdi çarptım bak kafa. Demin benim Aa, küçüldün. on. Ne oldu lan?
Ana. Bir daha yapayım.
Devam yap lan. Geçsin. Orada demek ki yavaş yürümeyeceksin. Biraz hızlı yürümen gerekiyormuş.
Şimdi sıfır saplama. Abi bu basit yer aslında ya. Ben ne, bundan sonra ben yaparım. Sen yapamazsan ben yaparım. Tamam mı? Kabul mü?
Hayır hayır der mi?
Hayır.
Değmedi.
Değmedi. Tamam iyi.
Sen burada öldün. Ben buraya geçeceğim şimdi. Bak geçtim.
Ama burada cüp diye geçtin lan Sıraç. Şimdi sıfır dedim. Oo, bu vallahi iyi gidiyorsun Sıraç ha. Sonuna geleceğim mi bilmem. Kaç diyor? otuz iki saplama diyor. otuz iki.
Ben son yapacağım.
Sıraç yaptı kırk. Ne yapıyor lan burada? Zıplıyor mu? Ha, zıpladı değil mi? Zıpladı.
Bak.
kırk beş zıplama var mı senin boyun? elliye bile varıyor be. Helal olsun. Boya bak be.
Ne oldu?
Devede de boy var ama işte öyle bir şey vardı. Tamam. Ama burayı da geçtin Sıraç. Helal. En son yerdesin. elli.
Burayı da geçeceğim.
Bura kolay gibi sanki. Aynen. Bu, bu.
Al geçtim.
Aynen geçti Sıraç ve win'i aldık. Şimdi öteki bölüme geçeceğiz arkadaş. O havuzlu bölüme geçmeyi istiyoruz. Buraya geçeceğiz. Çünkü e, orada da bir tane bak parkur var sol tarafta. Onu yapmamız lazım. Bir de şu mavi kuleyi merak ediyoruz. Orada ne olduğunu öğrenirsek ona göre e, oyunu iyice anlamış olacağız. Şimdi bakalım, biraz beklememiz lazım. Çünkü çünkü o havuzu geçmek için bayağı boynumuzun bayağı bayağı uzun olması gerekiyor. Arkadaşlar burada doksan beş olması lazımmış. Adam kocaman levha yapmış, biz görmemişiz. Ben görmemişim daha doğrusu. Sıraç böyle konularda daha dikkatli ama ben hiç böyle bakmam, bodoslama gidiyorum. Şimdi doksan beş olması gerekiyormuş. Biz de doksan beşi baya baya geçtik. yüz üç oldu. Şimdi rahatlıkla artık karşı tarafa geçebiliriz. Boyumuzu en sona dayayalım ve ooo, heh.
Baba. Bak bu kadar yazı yazmış, sen görmemişsin. Bu kadar.
Aynen koskoca levhayı görmemişim ben. Şimdi şu, aa, ne yapıyor lan o? Sıraç ne yapıyor lan o? Yukarıda.
Lan, lan nasıl geçiyor? Aa, başarım kazandık.
Başarım kazandık da uçuyor mu adam anlamadım.
Hile, reportta.
Yakında geliyor diye buraya yeni bölümler de geliyormuş. Bak şurada bir tane ofis var Sıraç. Oraya bizim boyumuz kurtarmıyor. on iki win veriyormuş ama Sıraç bu baya baya iyi bir kuleymiş. Bunu sen bitirsin, ben biraz az beceremem gibi. Şimdi dediğimiz gibi geçen sefer şu karşıdaki parkuru geçeceğim. Doğrusu ben ötekini tekte geçtiydim. Biliyorsunuz. Önce izlediniz. Şimdi bunu da tekte nasıl geçiyorum görün. Sıfır saplamaymış. Sıfır saplamayla da sıfırda sıfır gidiyorum.
Neden her, her şeyde sıfır saplama istiyor?
O, oğlum başta ko...
Aa, öldün.
Lan deminki gibi aynı yerde ben vurdum ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Ver ben. Ana, uzaydan düşüyorum.
Hadi git bak. Ne yaparsan yap.
Hi hi oh. Geçtim. Ee,
Ne yapıyorsun lan? O, oğlum hem koşuyor hem listeye bakıyor. Adam proloğa bak ya. Psikopat ya. Helal olsun sana. Oo Siraç var ya. Lan oğlum. Sanki hiç engel yokmuş gibi. Anam anam yetişmedi. Yetişti lan. Vay anasını. Oo vallahi sıfıra da geldi. Buraya da geçti. yüz beş. yüz beşi tutturamazsın. Nasıl olsa kafan çarpacak. Şimdi tutturamayacaksın. yüz ulan tam sınır. Haha. Vallahi mil. Oo vallahi helal olsun Siraç.
Ne oldu?
Bravo. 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 Vallahi bravo. Şimdi buradan yeni win de aldık. Biz burada buraya kadar oynayalım. Bizden bu kadar arkadaşlar. Biz buraya kadar geldik. Yani yaklaşık bir, iki, üç tane yeri bitirdik. Beğendiyseniz eğer yorumlarda yazarsanız oynamaya devam edebiliriz. Bizim hoşumuza gitti. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Bu tarz oyunların devamını istiyorsanız lütfen like atın ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da yazın.
Bir de bildirimleri açın ki videolarımızdan haberdar olun.
Evet, haberdar. <laughs> Hoşça kalın. Bay bay.